6 Şubat depreminden sonra bölgemizdeki planlama, imar uygulamaları, kat yüksekliklerinin belirlenmesi, orta hasarlı binalarla ilgili güçlendirme projelerinin alınması ve bunlarla ilgili ruhsat sürecinin tamamlanması ile ilgili Yeşilyurt Belediyesi İmar Komisyon üyeleri ve belediyemizin İmar Şehircilik ve Emlak Müdürlüğü ile ilgili ekibimizle birlikte bir toplantı yaptık. Toplantı neticesinde özellikle bölgemizde kamuoyu tarafından en fazla merak edilen kat yüksekliklerinin belirlenmesiyle ilgili de bir karar aldık. Ve bu karar neticesinde de Yeşilyurt'ta yüksekliği serbest olan binaların hem Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız tarafından kendilerine verilecek olan yerinde dönüşümle ilgili kredi ve hibe miktarlarına da uygun olsun diye kendi bölgemizdeki yüksekliği en çok 16 metre 50 santim olarak belirledik ve kat sayımızı da 5 kat olarak öneride bulunmak kaydıyla arkadaşlarımızla istişare ettik. Özellikle de bölgemizde minimum taban alan kat sayılarının da %40 olarak olması dönüşüme katkı sunulacağıyla ilgili de hemfikir olduk. Aynı zamanda da eğer bir mağduriyet varsa, bir sıkıntı varsa ya da o parselle ilgili yerinde dönüşümle ilgili dönüşümde sıkıntı yaşanıyorsa onunla ilgili de kent estetiği ile ilgili kent estetiği komisyonunun da aldığı karar çerçevesinde %60'ta kadar kanunun öngörmüş olduğu taban alan kat sayısının da uygulanmasıyla ilgili tavsiye kararımızı da almış olduk. Hem belediyemizde hem de dışarıya vermiş olduğumuz imar uygulaması da bu yıl belediyemizin en büyük bütçelerinden birini bu alanda harcadık. Biz de istiyoruz ki bu almış olduğumuz kararla hem güvenli yapılar olsun, hem depreme karşı dirençli binalar inşa edelim, hem de kat sayımızı 5'le sınırlı tutarak bu alanda devletimizin vermiş olduğu destekten, teşvikten de yararlandırmış olalım. Bu süreçte bizlere katkı sunan başta Cumhurbaşkanımıza, Çevre ve Şehircilik Bakanımıza ve ilgili bütün teknik yetkililere, emek veren değerli çalışma arkadaşlarıma, meclis üyelerimize, İmar Komisyonu üyelerine de çok çok teşekkür ediyorum.